Merhabalar, ben diyetisyen Keriman Cumaoğlu. Bugünkü konumuz kalsiyum nedir ve sporculardaki etkileri nelerdir? Kemiklerde ve dişlerde bulunan kalsiyum minerali büyüme ve gelişmede görev almaktadır. Özellikle çocukların gelişimini destekleyen önemli bir besin kaynağıdır. Bunun yanında yaşlılıkta yaşanabilecek kemik problemlerine karşı da etkili bir koruma kaynağıdır. Kaslar üzerinde de oldukça önemli etkileri de bulunan bu mineral özellikle sporcular için büyük bir önem taşımaktadır. Sporcuların günlük kalsiyum ihtiyacını karşılaması çok önemlidir. Kas kramplarını önler, kas yapımına ve tamirine yardımcı olur. Spor yaralanmalarını önlemektedir. Kalsiyum aynı zamanda kalp ritminin denetiminde ve sinir iletiminde de görev aldığı için aktif spor yapanların genel vücut sağlığı açısından olumlu etkileri bulunmaktadır. Kalsiyum minerali oksijen taşınmasında da görev almaktadır ve bu durum sporcuların performansını etkilemektedir. Peki kalsiyumun diğer etkileri nelerdir? Yapılan bir çalışma sonucu kalsiyumun kilo vermede etkili olduğu saptanmıştır. Özellikle bel çevresinde incelme sağladığı görülmektedir. Bunların yanında kolesterolü düzenlemeye yardımcı olur, kemik erimesine ve tansiyon problemlerine karşı etkilidir. Metabolizmayı destekleyici özelliğinin yanında kilo vermeye de yardımcı olmaktadır. Detaylı bilgiye barifit nokta com nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.